Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sunar.
Bu sene e, aslında bölgesel amatörlükte zorlu bir lig yaşayacaksınız. Yani bu zorlu lig yaşayacaksınızdan kastım şu. Evet, normal ligimizi oynayacağız. Normal lig oynayacağız ama işin sistemiyle ilgili, statüsüyle ilgili e, herkesin farklı bilgiler, farklı bilgilere sahip olduğu bir noktada e, işte kuramızı çektik. Kura çektikten sonra e, yani gruplarımızda e, belki beş takım üçüncü lige çıkacak. Belki on takım söyleniyor, beş takım dönüyor ama resmi bir sistem daha e, ortaya çıkmadı. İnşallah önümüzdeki günlerde o resmi yayınlamada gerçekleştikten sonra e, önümüzü daha rahat göreceğiz. Ama ondan ziyade yine Muzaffer Başkanımızın yorumundan yola çıkarak e, belki de bölgesel amatörlük başladığından beri tarihinde ilk defa böyle bir şey gerçekleşiyor. Yani iki bin on birden beri sistemin içindeyim. Bir grubun, grup, grubun içerisindeki kulüplerin başkanları, yöneticileri bir araya gelip sezon öncesinde böyle bir birlik beraberlik mesajı veriyor. Ben de bu birlik beraberlik mesajının sahaya da yansıması gerektiğine inanıyorum. Nedir sahaya yansıması? Tabii ki saha içerisinde altmış sekize yüz beşin içerisinde mücadele olacak. O mücadele içerisinde kazanan olacak, kazanmak için mücadele eden olacak. Ama tribünlerin kazandığı, yönetimlerin, başkanların, yöneticilerin kazandığı, bölgelerin kazandığı ve o kazanımlar birlikte dostlukların kazandığı bir lig, bir sezon olsun. Onun için bu birlik beraberliği oluşturduğu için bu akşam bütün o gruptaki takımların başkanlarını, yöneticileri ve bizleri burada bir araya getirdiği için ben de Abdullah Başkanımıza ve ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun ki önemli bir adım attı, önemli bir hamle yaptı.
E, birlik, beraberlik, fair play çerçevesinde sporun hepimize aşıladığı en güzel şey olan dostluğu, kardeşliği, barışı, sevgiyi en ön planda tutacak atmosferi sağlamak adına yapılan güzel bir adım bu adım. Ben her şeyden önce bu adım için Abdullah Başkanıma teşekkür ediyorum. Bana da bahsedince, beni de buraya davet edince böyle bir oluşumun duyunca ben de mutlu oldum. Bir lig, lig takımlarının e, davet edip bir arada oturup yemek yemesi, sohbet etmesi ulaşılabilecek problemlerin önüne geçmek için bana göre çok kıymetli, çok da değerli bir adım.
Yarın sahada oynadıktan sonra maçtan en son el sıkışmak istiyorum. Yani çünkü üzücü şeyler yaşamak istemiyorum. Burada geçen sene tanıdığım simalar Kadir Başkanım, Saadettin Başkanım, bizim grupta olan Karasu Başkanımız burada yok <laughs> ama fark etmiyor aynı. Yani yine başkanlarımız da burada. Yani kim kazandığı önemli değil. Dostluk kazansın istiyorum. Ya, sezon öncesi şu oluşum bana göre beni çok mutlu ediyor. Bizi kırmayıp bu kadar değerli başkanlarımız, yöneticiler geldiği için hepsinden çok Allah razı olsun. Yani çok memnunum. Yani bu şimdi yarın öbür gün sezon başlayacak.
Yani burada o başkan, bu başkan birbiriyle herhangi bir sonuçta biz başkanlar eğer takımı iyi idare edersek futbolcular da bize uyar, taraftarlar da bize uyar diye düşünüyorum. Küfürün olmadığı, dostluğun olduğu, ailelerin stada gelmesini istiyoruz. Yani burada sonuçta deplasman, iç saha, dış saha, yarın biz bu sıkıntılar yaşıyoruz. Kulüpler zarar görüyor. Yani sadece erkeklerin olduğu bir tribün istemiyoruz. Bayanlar gelsin, çocuklarımız gelsin. Bürok, burada bizim başkanlarımız geliyor, e, protokol geliyor, onlar da gelmek istemiyor. E çünkü tribüne hakim olmadığı adam orada bir şey söylemiyor, o da eziliyor. Biz bunun önüne geçmek için aslında bu yemeği organize ettik. Yoksa kimseyi bu şekilde rahatsız etmek istemezdik. Sezon öncesi güzel bir dostluk çerçevesi açısından iyi olur diye düşündük. Siz de bizi kırmadınız. Allah razı olsun. Hepinizin ayağına... Ee, anlamlı bir gece oldu. Sağ olsunlar dokuzuncu grubun kulüp başkanlarımızı Bal Ligi'nde hepsini çağırdık. Burada bir e, dostluk görüntüsü verelim dedik. Sezon öncesi güzelce, centilmence bir e, başkanlarımızla beraber bütün taraftarlara ve futbol severlere birlik beraberlik mesajı vermek istedik. Sağ olsunlar katılım sağladılar, aynı düşüncedeler. İnceliklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Belediye başkanımız ve federasyon başkanlarımız hepsi geldi sağ olsunlar. Şimdi buradaki amacımız, en büyük amacımız tribündeki olayları engellemek. Futbolu ve sahada oynandığını, centilmenliği, dostluğu bir araya, e, bütün kardeşliği bir araya getirmek için yaptık. Burada tribünlerde insanlar, e, bayan, çoluk, çocuk, bütün aileler tribünde görmek istediğimiz için böyle bir oluşum içine girdik. Deplasman, iç saha, her yer bizim. Bütün sahalar bizim. Burada hiç kimse hiçbir şekilde çekinmeden rahatlıkla o kulüp bu kulüp gelip gitsinler. Biz de burada misafirperverlik yaptık ki bu da Türkiye'de e, bize göre ilk defa ben gördüm. Hani burada sağ olsunlar katılım sağlayarak onlar da bize onur etti. Biz hep beraber bir araya geldik. Dostluk görüntüsü verdik. İnşallah iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu dokuzuncu grup olarak biz bir örnek teşkil ettik burada. Diğer kulüpler de bu şekil. Bunun da sahaya yansımasını istiyoruz inşallah. Amacımız burada güzel bir şekilde iki bin beş yirmi altı kazasız belasız sorunsuz bir yıl geçirmek istiyoruz. İnşallah öyle bir şeyde e, kim kazanırsa, şampiyon olursa o takıma da başarılar diliyoruz. Sahada kalsın futbol. E, centilmence bir sezon e, diliyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum. E, geçen senelerde biz bu sıkıntıları yaşadığımız için bunların önüne geçmek için yaptık. Allah inşallah e, kazasız belasız, yani sorunsuz bir yıl nasip eder. Hak eden kazansın. Dostluk içinde bitsin. Kim kazanırsa onu da tebrik edeceğiz. Burada bizim kendi kulübümüz olarak Darıca bin dokuz yüz otuz dört Gençler Birliği Kulüp Başkanı olarak ben burada gelen bütün kulüp başkanları kendim bizzat ağırlarım. Yensem de yenilmesem de yenilsem de fark etmiyor. Dostane bir şekilde geri göndermek isterim. Aynı şekilde de gittiğim kulüpte böyle ağırlamak istiyorum. Amacımız bu. O yüzden geçen sene bu problemleri yaşadık. Biz kulüp başkanları olarak dostluk gösterirsek, centilmen davranırsak tribünlerin de Bu şekilde davranacağını düşünerekten böyle bir oluşum içine girdik. E, tribünlerde örnek alsınlar diye yaptık. Burada çünkü herkes kardeş. Buradaki amaç zaten biz amatör kulüp başkanları olabiliriz ama hepimiz profesyonel davranmamız lazım. Çünkü futbol hata kabul etmiyor. Yarın ufak bir kaza bela futbolda oradaki sahadaki müsabakayı gölgelendiriyor. Biz bunun önüne geçmek istiyoruz. Yani amacımız burada futbol takımlarını güzel bir şekilde idare etmek. Yani futbolun saha dışına çıkmasını istemiyoruz. Bütün niyetimiz dostluk çerçevesinde bir sezon geçirmek. Yani amacımız bu zaten. Bütün yemekte katılım da bundan dolayıydı.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sundu.